Merhaba değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Evet, e, arılarımızı artık kışa hazırladık. Son yapacağımız müdahaleleri yapıyoruz e, arılarımıza. Yani bakmamız gereken e, şüphelendiğimiz e, arılarımıza bakıyoruz. Ve ondan sonra da arılarımızı e, e, kışa bırakıyoruz. E, stoklarını tamamlattık. E, ben sadece size görsel olsun diye işte bu ayda e, sıcak bölgelerde arılarımıza ne yapabiliriz? E, sıcak bölgelerde, e, ılıman bölgelerde beslemesi az olan arılarımıza besleme yapabiliriz. Ama soğuk bölgelerde artık stoklar tamam olması gerekiyor. E, tamam olmayan soğuk bölgelerde tamam olmayan stokları da poşetten şurup vererek e, ya da e, fondan kek koyarak e, stokları tamamlattırabiliriz. E, ben şu anda e, beslemeyi e, tamamladım. Sadece fondan gerekenlere e, sırlaması az olan, yani bal var ama sır tam yapmamış e, arılarımı e, sırrını indirsin diye, sırlasın diye e, fondan kek koydum bazılarına ve diğerleri e, stokları tamam. Artık kış moduna aldım onları. Size de görsel olsun diye bir kovanımıza böyle bir bakacağız. Hava çok güzel, ılıman. E, yirmi iki derecelerde bir sıcak var. Bulutlu hava ama e, sıcak bir hava var. Ben de e, kovanlarımı öyle e, bakmak istediklerim, son müdahaleleri yapmak istediğim arıma bakıyorum. Son e, e, sahteye gitmiş bir kovanımı e, analandırmıştım. E, onu kontrolünü yaptım ve ona destek verdim değerli arıseverler. Yani güçlü kovanımdan üç çıta arı silkeledim ona. Nereye silki, nasıl verdim? Direkt önüne bir çuval serdim. E, tam e, uçuş tahtasının önüne şöyle çuval seriyorsun. Uçuş tahtasının önüne şöyle çuvalı seriyorsun, tamam mı? E, ondan sonra diğer e, belirlediğin kovandan gidip e, çıtaları gelip o çuvalın üstüne silkeliyorsun. İşçi arı geri gidecektir hep. Kalan e, çaylaklar buradaki ananın kokusuna içeri girecektir ve ne içeride kırma olacaktır, ne anada kesme olacaktır. Ben sonbaharda e, e, takviyemi e, öyle yapıyorum. Onu e, sahteye gitmişti. Sahteye ana tutturmak biliyorsunuz zordur. O yüzden ben kendim hiç birleştirmeden, yani başka bir anayı, e, koloninin anasını ona vererek değil de Dışarıdan aldığım bir ana, tek ana olarak verdim. Ee, yani e, analı koloniyi zayi etmedim. Riske etmedim. Sadece bir ana riske ettim. O da tuttu. Ee, o yüzden şu anda tek zayıf olan bir çita arım olan odur. Onu da inşallah iki çiteye çıkardık. Ben çok iki çite arı çıkardım kıştan. Bakalım o da çıkacak mı inşallah. İleriki zamanlarda ona video çekeceğim. Ee, ona sizi tanıtacağım inşallah. Ee, şimdi ona desteklemesini yaptım. Onu elleyemem. Şimdi bu kovanımız, bu videodan önceki videomda gösterdiğim damızlık karniyol arımın kızı bu. Dediğim gibi ondan e, bölmeler yapmıştım ben. Analar üretmiştim ve bölmelere o anaları vermiştim. Benim, benim kış modumu biliyorsunuz değerli severler. Onun e, kızının bölmesi bu. on bir adet ürettim ondan. E, e, önümüzdeki dönem kestanede e, deneyeceğim tabii ki ama e, beğenirsem tabii ki e, çok, çok çok üreteceğim. Çünkü çok beğendim. Gelişimini olsun, e, yavru atımını olsun, sakinliği olsun, çok güzel değerli severler. Bu en son en son e, bölmelerim bunlar. En son. Son bölmeleri bunlar. Rex gel. Rex. Evet, köpeğimiz gidiyor bir yere. Gitmiş. Evet, şimdi bakacağım. Kızım altı çıta ama normalde sağlam beş çıta değerler severler. Şöyle iyi gözüküyor mu? Bazı takipçilerim diyor ki e, seni merak ettik. Neredesin abla diyorlar. Haklılar. E, tele, telefonumdan olan bir arızadan dolayı video çekimlerim e, biraz ara vermek zorunda kaldım. İnşallah bundan sonra sizler için video çekimime devam edeceğim bundan sonra. Tabii ki. Arılar gayet güzel. Ben çalışmaya devam ediyorum. Allah e, sağlık, sıhhat verdiği sürece e, bu işi yapacağım inşallah. Ama sağlık sıkıntısı olursa tabii ki önce sağlık, sonra e, arılar diyelim. E, ben çok seviyorum bunlara. E, yani e, bağımlılık diyebilirim. Sevgiden öte bir şey, bağımlılık oldu. Görmesem hemen özlüyorum. Hasta olduğumda bunlara gelip bakıp biraz e, neşe ol, buluyorum, mutlu oluyorum. Yani sevdam arılar değerler severler. Şöyle Sonda bir çıta artık bunu çekmiş. Bu hep komple baldı. Bunu kuluçkaya çekmiş kızım. Çünkü ben balsız çıtaların hepsini aldım. E, çünkü e, uzaktaki balı her zaman için bu kuluçkaya yaklaştırmaya çalıştır arı. Sakinlik bu F ikisi kızımın. Bende F biri var. E, Çelebi Usta'dan aldığım damızlığın kızları. Bunlar F ikiler, F ikiler diyelim. Bakalım sakinlikleri nasıl olacak? Tabii ki arı saldıracak, saldırmayacak diye bir şey yok. Arı ısıracak, ısıracak. E, ama e, böyle aşırı saldırganlık başka bir şey değerlerse komple yani hemen hemen üçte ikisi bal çıtamızın. O yüzden e, bunları kestanede çalıştıracağız. Eğer ki verim alırsak değerler severler, İnşallah bunlardan üreteceğim, çok üreteceğim. İnşallah isteyenlere de göndeririz. Çünkü ana arı üretimi çok önemli. Yani e, ana dediğin zaman şu kovanın kalitesi anasından belli olur. E, şurada yavru devam ediyor. Bak kızım hala Kasım'ın ortasındayız. Hatta ortasında geçtik. Son yavrular sökmüş. Yerine günlükler atmış mı? Evet. Yerine günlükler var değerli severler. Kasım'ın e, ortasını geçtik. Evet. Çıkan şu aranın yerine yeniden günlük atmış kızım. Yani ben kuluçkaya devam edeceğim diyor. Az da olsa sıkayım diyor anne burada. Anne ben kuluçkaya devam edeceğim diyor. Evet kızım. Hadi göstereyim seni. Evet benim üretimim. Evet küçülmüş. Kızım küçülmüş. Ama yumurtaya devam ediyor. Genç ana ne de olsa son analarım değerler severler. En son bölmelerim bunlar. Ve şu anda beş sağlam beş çıtadalar. Ee, dediğim gibi ananın kalitesi üreticiden belli olur. Üretici bir kere çok güzel analar üretecek. Arılığının güzel, sağlıklı gitmesini isterse. Evet kızım buraya günlükler atmamış. Tamam. Kızım oraya atmış sadece. Demek ki orayı ısıtabilir. Bağlı bir çerçeve sökülüyor. Burada da tek tük kapalılar var. Sökülüyor genç işçiler. Bağlı bir çıta. Ee, kaliteli analar kaliteli oldu mu değerler severler. Arının, ana arının ömrü uzun oluyor. Ve e, kaliteli çoğalıyor.
Yani hızlı çoğalıyor. Ee, şöyle diyeyim, e, yeterince döl alabiliyor. Kesesi ufak olmuyor. Ee, diyebileceğim. E, zaten döllenen ana, iyi döllenen ana e, kaliteli anadır. Ne kadar çok döl alırsa o kadar çok kaliteli yumurta atar ve yumurta ömrü uzun olur. Evet, bal. Güzel. Polen var burada. Yer yer polen atmış. Şimdi kızlar anneye polen çekmiyorlar fazla. Çünkü anneyi durdurmak istiyorlar. Yavruyu azalt diye. Kızlar eh, fazla polene asılmıyorlar şu anda. Ha, polen var mı? Evet var. E, kara meşeler var. Onlardan polen alabiliyor arı. Ama artık kış e, günler, geceler çok uzadı. Kışın geldiğini anlıyor arılar ve anneyi dizginliyorlar. Fazla polen taşıyıp anneyi coşturmuyorlar. Ee, anneye az yavru atmasını sağlıyorlar ve dinlenmesini sağlıyorlar. Soğuklar geldiği zaman da anne zaten hemen direktmen yavruyu kesecektir. Keskin bir soğukta ana arı yavruyu kesecektir. Şimdi buna yapacağımız hiçbir şey yok. Son bir varva mücadelesi yapacağız. Başka bir şeye gerek yok buna. Evet, altı polen tuzaklı e, kovanımın. Altı polen tuzaklı olduğu zaman üstünde iki kat laylon kullanıyorum ben. Bir sıkıştırma içten sıkıştırma laylonu, bir de e, alt, altına izolasyon, e, üstüne izolasyon, daha üstüne komple saracak şekilde laylon, daha üstüne de çuval. Çünkü yukarıdan hiç hava almaması gerekiyor. Hava alırsa ceyran yapar. Arıya ceyran zarar verir. Şu kapaklardan, şu kapaklardan karşılıklı alttan da üst, e, alttan da hava girişi oldu, olduğu için çok yoğun bir şekilde ceyran yapar ve arımız hasta olur. Ceyranı hiç sevmez arılar, değerli arı severler.